Bugün seninle birlikte ne yapacağız? Eşitsizlikler. Daha önce hatırlarsan doğrusal denklemde kısmen göstermiştim. Eşitsizlikler neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Evet, başlığımızı attım. beş x artı üç büyüktür on. Yani hem bilinmeyen dediğimiz harfli ifade hem de eşitlik yerine büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit gibi olan ifadeler barındırıyorsa buna eşitsizlik diyorduk. Şimdi orada var olabilecek işaretlerimizi gösterelim. Neler, hangi işaretler olabilir? Şu işaretimiz büyük işareti biliyorsunuz. Ne anlama geliyor? Yani bir tam sayı doğrusu göstereyim şöyle. Şurada üç noktamız var. Diyor ki üç dahil değil, üçten büyük olan kısımlar diyor. Ve bunu da e, sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Yazarken de şu şekilde yazıyoruz. üçten sonsuza kadar giden ama üç dahil olmadığı için parantezimizi açık şekilde yazıyoruz. Diğer şekliyle x büyük eşit üç yaparsak şayet şu şekilde üçü bu sefer içi dolu bir şekilde yazıyoruz. X üçten büyük olduğu için de yine üçün sağ tarafını dolduruyoruz. üçten sonsuza kadar gidecek. Sonsuz yine açık ama üç tarafı kapalı. Yani bu ne demek? üç dahil demek. Peki bu tarafı dahil edemez miyiz? Hayır arkadaşım. Normalde sonsuzluğun tanımı nedir? Sonsuzluk gidebileceğinin de ötesinde var olan demek. Dolayısıyla biz sonsuza ulaşamıyoruz. Dahil edersen sonsuza ulaştım demektir. Sonsuza ulaşırsan zaten o sonsuz olmaktan çıkacaktır. Şimdi x küçüktür üç yaparsak bu sefer üç yine dahil değil ve küçük olduğu için üçün sol tarafını dolduruyoruz. Yazarken de üçten eksi sonsuz tarafına gidiyorum. Eksi sonsuz yine açık, üç de açık olacak dahil olmadığı için. X küçük eşit üç yaptığımda ise üç bu sefer içi dolu olacak ve üçün sol tarafını dahil etmiş olacağım. Yani üçten eksi sonsuza doğru gidiyorum. üç dahil ettim. Evet, bizim eşitsizlikte eşitlik yerine dört tane işaretimiz gelecek. Bunlar büyüktür, büyük eşit, küçüktür, küçük eşit. Bu dördünü kullanacağız. Sayı doğrusu üzerinde gösterim şekli bu şekildedir. Çok eski dönemlerde daha çok karşılaşırdık da son süreçte bazen karşılaşıyorum ama eskisi kadar değil. Mesela eskiden kibritlerin üzerinde kırk adet olurdu ama şu şekilde yazardı. Mesela adet kırk eksi artı iki. Yani bu ne anlama geliyor? kırk iki eksik iki fazla olabilir. Bunu diyor ki olur da otuz dokuz olursa yasal sorumluluğu üzerinden atacak. Çünkü üstte belirtildiği gibi. Dolayısıyla biz bunu eşitsizlik olarak nasıl belirtebiliriz? Yani kibrit çöpü otuz sekiz de olabilir, kırk iki de olabilir. Bu şekilde. Ya da bazen peynirlerin üzerinde daha önceki dönemde yazardı. Ortalama beş yüz gram ama mesela ağırlık belirtirken şu şekilde belirtirdi. beş yüz gram eksi artı on. Bu ne demek? Yani beş yüz gram ama fabrikasyondan ötürü belki on eksik on fazla gram olmuş olabilir. Bunu da eşitsizlik olarak ifade edecek olursam yani dört yüz doksan da olabilir. Aynı şekilde beş yüz on gram olarak da ifade edebilirim. Yani eşitsizlik bizim orada herhangi verilmiş olan bir aralığı tespit etmek. Dolayısıyla eşitsizlikte en önemli nokta aslında bizim buradaki kavramları bilmemiz. Çünkü birazdan eşitsizlik çözümlerini yapacağız. Eşitsizlik çözümlerini yaparken fark edeceksiniz ki doğrusal denklem çözümleriyle aynı. Tek değişen şey aradaki işaret. O nedenle işareti ekstra önemli. Büyüktür okunuşu da üstüne hatta dipnot olarak yazayım. Büyük, büyük eşit, büyük veya eşit anlamını kullanır. Küçük, küçük eşit, küçük veya eşit anlamına gelir. Bu şekilde dediğim gibi diğer denklem çözümüyle aynı olacak tek nokta dışında. O noktamı da üç yıldızla şöyle belirtiyorum. Eşitsizlikte terimleri negatif bir sayıyla çarpıp ya da bölersem işaretin yönü değişecek. Ekstra önemli bir konu. Mesela hemen bir tane örnek üzerinde göstereyim. Eksi üç x küçük eşit eksi altı. Evet, biz bunu gördük. Dedik ki x'i yalnız bırakacağız. Cool'du kendi çapında. X'i yalnız bırakacağız. Nasıl yapıyorduk? Eksi üçü karşıya gönderecektim. Eksi üç ile x şu anda çarpma. Çarpı olan eksi üç karşıya bölü olarak geçtiğinden yalnız x eksi altıyı eksi üçe böldüm iki. Eksili bir sayıya böldüğümde ya da eksili bir sayıyla çarptığımda ne oluyordu? İşaretim ters dönüyordu.
Döndü. O nedenle burada çok önemli bir nokta var. X büyük eşit iki eksili negatif bir sayıyla çarpıp ya da bölersek işaretin yönü değişir. Hani hatırlarsak ta dört beş ders öncesinde bir şeyden bahsetmiştim. Küçük x'i büyük x'in ayağına gönder. Bak ileride başına iş açarsın. Neden? Sebebi bundandır. Eksili çıkmaz. Sen şayet küçük x'i büyük x'in ayağına gönderirsen eksili bir sayı çıkmaz. Bir de burada ekstra uğraşıp işlem hatasına düşmezsin. Söylediklerimizi harfiyen adım adım yaz ve uygula arkadaşım. Zararlı çıkmazsın. Bundan sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun. Hoşça kal.